Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlere Apple Watch S E ile geçen bir haftalık deneyimlerimi paylaşacağım. Elimde Watch S E kırk dört milimetre var. Gümüş rengi Nike Edition. Niye bunu tercih ettim derseniz bir kere S'den biraz bahsedelim. Fiyatı uygun olduğu için ve Watch altı ile aralarında pek bir fark olmamasından kaynaklı. iki üç tane fark var. Orada benim için kritik bir fark vardı. Watch altıda Always on Display diye adlandırabileceğimiz, Apple aslında böyle adlandırmıyor ama ekran sürekli açık çalışıyor. O güzel bir özellik ama Apple Watch S'de bu özellik yok maalesef. Onun haricinde kandaki oksijen oranını ölçüyor Watch altı. Aynı zamanda E K G çekebiliyor ki onlar benim için pek gerekli özellikler değildi. Yani her gün hadi bakalım E K G çekeyim bir diyecek halim yoktu. O yüzden Watch S'yi tercih ettim. kırk dört milimetre güzel ama kırk milimetre de olabilirmiş aslında. Şöyle bileğime takayım. Bundan sonra bileğimde devam edeyim. Yani çünkü şöyle bir baktığınızda hani benim bileğim çok kocaman bir bilek değil ama şöyle bir tipi var. Belki de kırk milimetrede tercih edilebilirdi ama boyut anlamında ekran burada daha büyük olduğu için güzel bir avantaj. Hemen şurada şifremi de gireyim. Çünkü saate şifre taktım. Bunun önemli bir sebebi var. Birazdan bahsedeceğim. Niye Nike Edition? Ondan da hemen bahsedeyim. Kayışın tasarımı hoşuma gitti. Başka hiç sebebi yok. Gümüş renk aldığım için de çok mutluyum. Ayrıca üzerinde şu an bir kılıf var. Kılıfı pek beğenmedim. Bunu iade edeceğim büyük ihtimalle. Zaten ekranı kapatmıyor diye aldım. Ekranı da kapatıyormuş ve görüşü gerçekten düşürüyor. Şimdi çıkartması zor olduğu için biraz üşendim, çıkartmadım. Bir ekran koruyucu denedim. Onu beceremedim. İkinci yedeği var. Onu deneyeceğim. Bakalım, umarım onu gerçekleştirebilirim. Bir de burada Apple Watch'un tabii kutudan çıkanlarla ilgili kutu açılış videosu olarak bir shorts paylaştım. Instagram, TikTok'ta da o videoları paylaştım. Onları izleyebilirsiniz. Kutu içerisinden ne çıkıyor diye uzun uzun anlatmayacağım. Saatin kendisi, küçük boy kayışı ve şarj aleti çıkıyor ama bu standı ben kendim bastım. Üzerine şu şekilde oturtuyorum ve şarj olmaya başlıyor. Çok pratik bir çözüm oldu. Yanından adaptör gelmiyor. Sadece kablo geliyor. Daha da ötesini beklemezdik zaten Apple'dan. Bunu da beğendim açıkçası. Güzel oldu ve nasıl yaptığıma dair videoyu da Instagram hesabımdan veya YouTube kanalımda paylaşmadım. Instagram'dan, TikTok'tan bulabilirsiniz. Şimdi Watch S ile ilgili deneyimlerime gelmek istiyorum. İlk olarak en sevdiğim özelliği elbette maske ile telefonumun ekranını açabiliyor olmak. Telefonum nerede? Şurada uzakta, hemen alayım geleyim. Bir kere bunu yapabilmek için saate şifre eklemeniz gerekiyor. dört haneli bir şifre oluşturuyorsunuz. Ardından, ki zaten oluşturun bence kesinlikle. Çünkü saate de kişisel bilgileriniz erişiliyor. Burada hani saati kenara koyduğunuz yerim ortalık yerde birisi alıp oradan mesajlarınızı okuyabilir. O yüzden hiç riske girmeye gerek yok. Bu şifreler ne zaman çalışıyor? Siz bileğinize saati taktıktan sonra bir kez giriyorsunuz. Bileğinizden çıkartana kadar şifresiz kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Yani çok pratik. Şimdi şifreyi açtım. Şu an saat kullanıma hazır. Her şeyi görebilirim. iPhone'unuzun Face I D ayarlarından da Apple Watch ile açma özelliğini aktif etmeniz gerekiyor. Ardından kaydırıyorsunuz ve saatten de iPhone'u kilitle diye bir şey çıkıyor. Buradan Apple Watch ile açıldığını söylüyor ve açabiliyorsunuz. Yani maskeyle telefonunuzu açabiliyorsunuz. Bu Apple Watch'un şu anki en güzel özelliği.
Evet, bir de laptopta deneyelim bunu. Şurada bir MacBook Air'imiz var. MacBook Air'de de MacBook Air'in her ne kadar üzerinde Touch I D olsa da şu an açıldı bile. <laughs> Hiçbir şey yapmadan açıldı yani. Aslında bu kadar basit işte. Yani Touch I D'sine gerek kalmadan kolumdaki Apple Watch ile bilgisayarımın da şifresini girmeden açabildim. Bu çok güzel bir özellik. Apple Watch ile ilgili en sevdiğim özellik şu ana kadar bu. Onun haricinde bir diğer güzel özelliği üzerinde hoparlörü ve mikrofonu var. Telefonla görüşmek istediğinizde bunun üzerinden telefonunuza bağlanıyor tabii ki. Görüşebiliyorsunuz. Aslında telefondan, iPhone'dan tek eksiği üzerinde Türkiye şartlarında L T E ekleyip yani eSIM ile tıpkı bir telefon gibi kullanamıyor oluşunuz. Onun haricinde hiçbir eksiği yok. Çok fazla özelliği var. Anımsatıcıları mesela severek kullanıyorum. Buradan basıyorum. Anımsatıcı ekle diyorum. Buradan giriyorum. Sesli e, dikteye basıyorum. Buradan hello, how are you, what's up. İşte salladım. Bitti diyorum. Ondan sonra ekliyor. Çok güzel bir özellik. Onun haricinde emoji ile ekleyebiliyorsunuz. Gibi gibi farklı güzellikleri var. Ayrıca şöyle bir vurduğunuzda ekran kapanıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Bunu da sevdim açıkçası. Onun haricinde şu e, Crown, Digital Crown olarak adlandırılan zımbırtı da çok güzel çalışıyor. O da hoşuma gitti. Özellikle bildirimlerde aşağı kaydırdığınızda gayet güzel. Mesela Gmail'den gelen mailleri okurken burada çöp kutusuna atma özelliği var. Tanıtım mesajları geldiğinde çöp kutusuna atıyorum. Bu da gerçekten çok güzel olmuş. Onun haricinde size çeşitli işte ayağa kalk, su iç, efendim spor yap, koştur, hadi bakalım biraz da hareket, biraz da nabzın yükseldi, sakinleş, işte nefes egzersizi yapmak ister misin gibi acayip acayip şeyler söylüyor ama ben bunların çoğunu iptal ettim uygulamalardan. Ardından mesela hava durumunu buradan kontrol etmek çok güzel. Hava durumuna telefondan bakmak yerine buradan artık bakmaya başladım. Çünkü çok güzel görebiliyorsunuz. Onun haricinde telefon görüşmesi dedik. Mesajları da yine buradan çok güzel görebiliyorsunuz ve pek çok otomatik yanıt var. Buradan kendi yanıtlarınızı da oluşturabilirsiniz elbette. Bir diğer favorim. Şimdi iPhone'un kamerasını çok seviyoruz. iPhone'un niye tercih ettiğim videosunda kamerayı bol bol övmüştüm zaten. O yüzden bunun da üzerinde kamerayı, telefonun kamerasını görebilme özelliği var. Hemen şöyle bir tek sevmediğim bu arada, şu ana kadar en çok sevmediğim özellik daha doğrusu şu menüye girmek, menünün içerisine gezinmek biraz zor. Buradan hemen kamera işaretine basıyorsunuz ve kameraya bağlanıyor. Şöyle göstereyim, bakar mısınız? Ve güzel de çalışıyor. Bakın. Mesela ön kamerayı çevireyim. Ön kamerayı çevirdiğimde de kendimi burada görebiliyorum. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. İnanılmaz. Çok iyi. Buradan fotoğraf çekebiliyorsunuz vesaire. Yani en sevdiğim özelliklerinden birisi de bu oldu. Hele ki ana kamerası daha güzel çektiği için ön kamerayı da dört K altmış kare çekiyor ama ana kamerasıyla çekecek olur, olursanız tripoda koyuyorsunuz ve buradan bakıyorsunuz. Ha, doğru mu? Doğru. Tamam. O zaman kayda girip videomu çekeyim diyorsunuz.
Bunlar güzel özellikleri. Yakın zamanda beğenmediğim yönlerini de sizlerle paylaşırım. Ama şu ana kadar güzel bir deneyim elde ettim. Elbette pahalı bir ürün. Yani almaya gerek var mı? Ben açıkçası sırf video çekeceğim diye aldım. Yoksa almaya pek gerek yoktu. En azından benim bütçem doğrultusunda hani üç bin lira civarında bir saate para vermek akıl kârı değil. Böyle bir şey tercih etmedim bu zamana kadar. Etmezdim ama sırf işte video çekmek için aldım. Güzel de içerikler çıkacak gibi bununla. Yakın zamanda belki inceleme videosunu da paylaşırım. Farklı deneyimlerimi de paylaşmaya çalışacağım. O yüzden takipte kalmanızı öneririm. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.